Sesli Köşe. dört Mayıs iki bin yirmi bir Cumhuriyet Gazetesi Barış Pehlivan. İmamoğlu'nun suçlanan elleri. Bugünlerde nereye baksak benzer sözleri duyuyoruz. Kanunsuz emir, hukuksuz talimat, suç olmayan fiil. Her gün garipsiyor, baskılanıyor, öfkeleniyoruz. Ama çıta yükselmeye devam ediyor. O halde sorayım. Elleriniz arkanızda bağlı bir şekilde gezdiniz diye hakkınızda soruşturma açılır mı? Açılmışı var. Bundan tam bir yıl önceydi. İstanbul'un fethinin beş yüz altmış yedinci yıl dönümüydü. Fatih Sultan Mehmet Türbesi'nde bir anma töreni düzenlendi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da katılımcılar arasındaydı. Bilmeyenler olabilir. Fatih'in eşi Gülbahar Hatun'un türbesi de aynı avludaydı. İşte hazır olun. İmamoğlu'nun o türbenin dışında yürürken ellerini arkasından bağlaması İçişleri Bakanlığı'nı harekete geçirdi. İnsan inanmakta zorlanıyor ama bakanlığın onayıyla mülkiye baş müfettişi görevlendirildi ve geçen hafta şu suçlamayla Ekrem İmamoğlu'nun ifadesi istendi. iki bin yirmi yılında gerçekleştirilen bir program kapsamında ziyaret ettiğiniz Fatih Sultan Mehmet'e ait türbede elleriniz arkanızda bağlı bir şekilde gezinmek suretiyle saygısızlık yaptığınız iddiası. Sahi, yürürken bağlanan eller mi suçluydu, onlara suç yazan bağlı eller mi? İmamoğlu'nu, dahası C H P'yi ilgilendiren çok kritik bir karar daha var masamda. Hatırlayın. Erkan Karaarslan kimdi? Birçok devlet kurumuna ve belediyelere danışmanlık yapan isimdi. FETÖ üyeliğinden yargılanıyordu. Aksi belgeler olmasına rağmen örgütün belediyeler imamı olarak anılıyordu. İşte o Karaarslan'ın Beylikdüzü Belediyesi'nden usulsüz ihaleler aldığı öne sürüldü. O dönem Beylikdüzü Belediye Başkanlığı koltuğunda İmamoğlu vardı. O halde sabahın manşetine göre İmamoğlu FETÖ'nün kasasına iki milyon lira ödeme yapmıştı. Doğru muydu bu iddialar? Sanıkları arasında Karaarslan'ın ve belediye çalışanlarının da olduğu bir dava açıldı. Yedi duruşma yapıldı. Savcı sonunda kamu zararı oluşmadı, suç da yok dedi. Ve Büyükçekmece beşinci Asliye Ceza Mahkemesi birkaç gün önce karar verdi. Erkan Karaarslan da dahil olmak üzere herkes beraat etti. Duydum ki Ekrem İmamoğlu hakkında da takipsizlik kararı çıktı. Acaba Sabah gazetesi fikri takip yapıp sonuçlanan bu mahkeme kararını da okuruna duyuracak mı? Göreceğiz. Yeni aşıda İran sırrı. Türkiye koronavirüse karşı üçüncü aşı için Rusya ile anlaştı. Buna göre Sputnik beşin üretimi Türkiye'de de yapılacak. Aracı firma A K P'nin eski Ümraniye İlçe Başkanı Öztürk Oran'ın başında olduğu Viskoran şirketi. Üretimi yapacaksa Sinagen ilaç. Normal. Günlerdir Rus aşısını üretecek Sinagen'in haberleri yapılıyor. Tekirdağ'ın Çerkezköy ilçesindeki üretim tesisinden özel söyleşiler yayımlanıyor. Nasıl büyük bir firma olduğu anlatılıyor. İyi, güzel, hepsi tamam.
Ama bana garip gelen bir şey var. Sanki ağız birliği etmişçesine Sinagen'in bir İran firması olduğu saklanıyor. Şirketi İranlı bilim insanlarının kurduğu söylenmiyor. Halbuki arşivlerde var. Fabrikasını bile iki bin on dokuzda İran'ın Türkiye Büyükelçisi açtı. O dönemlerde çıkan haberlerde İran'a uygulanan ambargo nedeniyle Türkiye'deki yatırımın Tahran'daki şirket merkezi açısından önemsendiği vurgulanıyordu. Acaba bu konu akla gelecek diye mi çekiniliyor? Anlamadım gitti. Sarsıntı üstüne sarsıntı. Hani hep C H P'nin yıkılmayan kalesi İzmir denir ya, işte o kalede C H P'ye gönül verenlere neler oluyor diye sordurtan sarsıntılar ardı ardına yaşanıyor. Her şey Urla Belediyesi'ne kayyum atanmasıyla başladı. Çünkü Başkan Burak Oğuz FETÖ'den tutuklandı, ceza aldı. Sonra ihraç sistemiyle disiplin kuruluna sevk edilen Menemen Belediye Başkanı Serdar Aksoy istifa etti. Ardından tutuklandı. Beklenen partinin koltuğu korumasıydı. Öyle ya, il meclisinde C H P çoğunluktaydı. Gelin görün ki önce fireler yüzünden, sonra kura sonucu belediye A K P'ye geçti. Sözün özü C H P sandıkta kazandığını masada kaybediyordu. Bu olayın parti içindeki soruşturması tamamlanmadan İzmir'de yeni bir sandık daha C H P'lilerin önüne kondu. Zira Torbalı Belediye Başkanı İsmail Uygur vefat etti. Parti İzmir'de güven tazelemek istiyordu ama yine olmadı. Evet, C H P belediyeyi aldı ama ilk turda üç, ikinci ve üçüncü turlarda ise iki fire verdi. Bitti mi? Bitmedi. Çünkü daha bu firelerin sebebi sorgulanmadan C H P'li meclis üyesi Mustafa Akbıyık da A K P'ye geçti. Haliyle bu durum parti içinde öfkelerin artmasına neden oldu. Öğrendim ki şimdi C H P'de şu sorular yankılanıyor. Bu meclis üyeleri nasıl belirleniyor ya da fireye neden olan bu adaylar nasıl belirleniyor? Sesli Köşe'yi Yön Radyo'nun Spotify, Google Podcast, iTunes Podcast ve SoundCloud hesaplarından da dinleyebilirsiniz.